Ağrı'da eğitimin seviyesini yükseltmekle ilgili genel bir çalışmamız var. Bu genel çalışma içerisinde Kodlu Ağrı bizim amiral gemimiz. Öncelikle bir ekip oluşturduk. Bu ekiple birlikte bilgisayar öğretmenlerimizi bu işin içine dahil ettik. Onlarla bir çalışma başlattık ve 1 Kasım 2017'de ilk eğitimi başlattık. 2017-2018 eğitim öğretim yılında 19.750 öğrenciye ulaştık. Bu ulaştığımız öğrenciler 5. ve 6. sınıf öğrencileriydi. Onlarla başladık. Bir sonraki yıl ana sınıfından başlayarak 12. sınıfa kadar tüm sınıflara yaymaya başladık. Geçtiğimiz Ekim ayı itibariyle ilimizdeki eğitim gören 165 bin öğrencinin tamamı kodlama eğitimine alındı. Şu anda hepsi kodlama eğitimi alıyor. Artık bu şehir bir dijital şehir haline geldi. Biz yavrularımıza böyle bir yetenek, böyle bir beceri, böyle bir meslek ve böyle bir ufuk kazandırıyoruz. Dolayısıyla isterse gitsin doktor olsun ama iyi bir yazılımı bilen doktor olsun. İsterse gitsin hakim olsun, bu işi iyi bilen bir hakim olsun. Gitsin iyi bir hukukçu olsun, iyi bir yazılımcı olsun, güzel bir hukuk programı yazsın. Dolayısıyla hem kendi kazansın hem herkes zamandan kazansın.
Ben Ronya Yeğen, 6. sınıf öğrencisiyim. Buralıyım, 12 yaşındayım. 75. Yıl Ortaokulu'na gidiyorum. Kodlu Ağrı Projesi kapsamında Bilsem'e gelmeye başladık. Orada Lego, temel elektronik, Arduino gibi şeyler gördük. Bu şekilde gerçekten kodlamaya bakış açım değişti. Çünkü kodlama hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Valimiz Süleyman Elbiyan sayesinde Kodlar Projesi kapsamında Estonya'nın başkenti olan Tallinn'e gittik. Tallinn'de Microsoft'u gezdik, Old Town'u gezdik. Microsoft açıkçası beni çok etkiledi. Kodlama eğitiminin herkesin alması gerekiyor. Bütün Ağrı'daki arkadaşlarımı Kodlu Ağrı Projesi'ne davet ediyorum.
Merhaba, ben Mertcan. Ağrı Şemsi Türkmen Anadolu Lisesi öğrencisi, 11. sınıfım. Kendim 6-7 yaşından beri kodlamayla uğraşıyorum. Dolayısıyla hep bir ilgim, merakım vardı. Kodla Ağrı projesiyle beraber kendimi çok fazla geliştirdim. Şu anda birlikte programlar hazırlıyoruz, yazılımlar tasarlıyoruz. Arduino setler ile birlikte robotik kodlama eğitimleri alıyorum. Yaptığımız bu robotik kodlamalar zaten ileride Aselsan gibi, TÜBİTAK gibi yüksek mertebelerdeki kurumlara vermeyi düşünüyoruz. Yaptığımız robotlar gerçekten işlev görüyor. Arkadaşımın bir uçak projesi var. İnşallah birlikte onu devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Ağrı Merkez ve 7 ilçemizde 230 tane bizim robotik kodlama atölyelerimiz, sınıflarımız mevcut. Belli bir seviyeye gelmiş, üst düzey eğitim almaya hak kazanmış 300 tane öğrencimize de şu an 3 farklı dalda yazılım, tasarım ve robotik alanında eğitim veriyoruz. Yani bu çok ciddi bir rakam ama tabii ki Sayın Valimizin desteğiyle inşallah geleceğin yazılımcılarının Ağrı'dan çıkacağını düşünüyoruz. Sayın Valimizin de bir hayali var. Yani biz bunu burada bırakmayacağız. Yani okul ortamında kalsın istemiyoruz. Biz bunları robotik kodlama atölyelerinde hala bu eğitimlerin verildiği sınıf olmak istemiyoruz. Bunun dışına çıkmak istiyoruz. Biz açıkçası çocuklarımızı yazılım alanında bir yerlerde görmek istiyoruz. Biz bu çocuklarımızın ismini artık savunma sanayinde, belki birçok firmanın, şirketlerin içerisinde görmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
Bizim temel amacımız bölgemizde yaşayan çocuk ve gençlerimizin eğitim açısından hiçbir şekilde geri kalmamaları, ülke ortalamasının üzerine çıkmalarını arzuluyoruz. Bu doğrultuda mesleki ve teknik eğitim faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Kodla Ağrı projesi de bölgemizdeki gençlerimizin, çocuklarımızın bilişim alanında yetenekleri, becerileri, bunları geliştirip bu becerileri üzerine hem ülkemiz adına hem bölgemiz adına katma değer üretebilmeleri için uygulanmış bir projedir. Çocuklarımız bu alanda gerçekten ciddi ilgi gösterdiler. Önemli düzeyde beceriye sahip, yeteneğe sahip çocukları keşfettik bu sayede. Çok güzel de sonuçlar alındı.
Bu Kodlu Ağrı projesiyle biz bütün Türkiye'ye göstermiş olduk ki eğer gençlerimize, çocuklarımıza fırsatlar sunulursa çok çok önemli başarılara imza atabilirler. Gençlerimiz bu doğrultuda çok önemli çalışmalar yapabilirler.